Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle açıklama yapacağım. Arkadaşlar ben Nuls Brawl oynamıyorum. Şimdi maça da girdik. Kanıtlayamayacağım da şimdi arkadaşlar maç bitince kanıtlarım. Arkadaşlar sadece ben bu oyunu çok uzun zamandır oynuyorum. Yani oyuna eş karakterinin ilk geldiği sezondan beri oynuyorum arkadaşlar. Neyse yani benim oynadığımda yani oyuna Meg de yeni gelmişti. Hatta Meg robotunun canı dolmuyordu. Hatta oyuna ilk girdiğinde robotla girmiyordu arkadaşlar. Şimdi şunu bir öldürelim. Tamamdır. Yani arkadaşlar ben bu oyunu çok eskiden oynamaya başladım. Yani Nulls Brawl'la falan işim yok arkadaşlar. Nulls Brawl'da zaten arkadaşım diyordu. Hani eskiden ben bir arkadaşımla PUBG'de pusu kuruyordum. Adı Berat. Bir turda kazanırsan ne 800-900 kupa veriyormuş da yanlışlıkla oynaya bastım. Neyse şimdi ölürüz arkadaşlar. Arkadaşlar yani öyleymiş. Yani ben öyle olsa zaten Mortis'i 25 rank yapmakla uğraşmazdım. Direkt yani Nulls'tan 35 rank yapılırdı. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şunu bir öldürelim. Yani arkadaşlar ben Nulls oynamıyorum. Nulls gibi oyunlar da sevmem böyle kendim kasılırsam daha iyi eğlenceli oluyor. Yani böyle karakter çıkacak heyecanı daha da iyi oluyor. Yoksa tek bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Böyle orijinal Brawl Stars'ta karakter çıkacak heyecanı var en azından. O iyi oluyor. Git buradan. Bak bu da geliyor. Arkadaşlar tamamdır. Birisi de kanıt ver yazmış. Kanka kanıtı veriyorum. Şimdi ben Nulls oynasam buradaki bütün kostümlerim açık olur. Hem de yani bu bile yani açık olması lazım. Anladın mı? Hatta arkadaşlar kanıtlardan birkaçı da yani bütün karakterlerimde yani bütün kostümler açık değil. Baksanıza. Yani ben Nulls oynamıyorum. Bir dakika, Shelly'den o kostüm kaldırılmış mı arkadaşlar? Eş sezonundayken Shelly'de bir tane kostüm vardı sanırım. Yani yanlış hatırlamıyorsam. Yani sanırım, pardon. Böyle arkadaşlar beyazlı Shelly'nin ismini unuttum o kostümün de, neyse. Hatta arkadaşlar ben yani eskiden oynamaya başladığım kanıtın bir tanesi de şu da. Arkadaşlar şu ihtiyar Mike kostümünün diğeri neydi? İsmini unuttum ya. Arkadaşlar bu hesaptan bir önceki hesapta oynadığımda vardı o kostüm. Bu hesapta yok. Bu hesapta sonradan oynamaya başladım. Ama bunda da güzel kasıldım. Sadece arkadaşlar Brawl Stars videoları çekmiyordum. Ama yani bunda yoktu sanırım. Şu Dynamike kostümü Mike'dı sonu yanlış hatırlamıyorsam da. Şu ihtiyar Mike'a çok benziyordu arkadaşlar ismi. Bunun arkadaşlar şapkasını falan sarı olan ama siyah olan.
Olanıydı. Yani kahverengi olanı. Kusura bakmayın, şu an ismini hatırlamıyorum. Sonra söyleyeyim arkadaşlar, yorumlara yazarım. Arkadaşlar yani Nuls olmadığını başka nasıl kanıtlayabilirim? Bakın kupada şu an böyle. Yani arkadaşlar Nuls değil. Neyse arkadaşlar, video bitti. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.